Ne haber martı? Niye geldi? Mama mı yiyeceksin? Aç mısın? Acıktın mı? Oğlum martı, sen martısın. Sen martısın. Aşağıda bir sürü balık var. İn aşağıya, balıkları avla ya. Bizle mi uğraşıyorsun? Bizim peşimizde ne var? Hadi in bak. Bir sürü balık var bak. Arkadaş deniz balık dolu hala bu. Bizim peşimizde.